Babam erken mi gitti?
Hiç gelmedi ki.
Hadi eyvallah.
Menekşe'yi işe ben götüreceğim ama almaya gidemeyeceğim. Sen alır mısın abi?
Alırız.
Hadi Allah'a emanet.
Menekşe!
Geliyor. Hadi kuzum.
Bu suratla sokağa çıkamam nine. Halil görünce...
Menekşe! Geç kalıyorum kız.
Cıngar çıkmasın hadi benim yavrum.
Ha. Ver telefonunu. Versene. Niye kapattın kız? Biri arar diye mi korkuyorsun?
Uğraşma kızla. Uğraşma dürzü. Ne? Ne bakıyorsun? Yürü! Yürü git!
Hasta eder adamı ya.
Yürü!
Hello Middles. Cheers. Bugün Mustafa gene gelecek. İşlemlere başlayacağız. Duydun acele ediyor. Yakında telli duvaklı gelin olacaksın. Parası pulu da var. İş de kuracaksın. Daha ne istiyorsun? Çıkışta Yusuf abim gelecek. Bekle. O gelmeden sakın adımını dışarı atma.
Gardiyanlarımı beklerim.
Menekşe, adamı hasta etme.
Günaydın.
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 Menekşe? Menekşe dur. Menekşe.
Yok bir şey.
Menekşe. Menekşe ne oldu sana?
Kim yaptı?
Yaşatmazlar seni kızım. Seni de Halil'i de.
Önemli değil.
Baban mı? Geç kaldığın için mi yaptı? Tamam. Benim yüzümden. Değil mi? Menekşem. Menekşe. Geçecek. Hepsi bitecek. Sana söz veriyorum. Bunların hepsi geçecek. Yaşadıklarını unutturacağım sana. Biraz daha sabret. Biraz daha sabret. Tamam mı?
Wir haben schon längst geöffnet. Warum habt ihr noch nicht angefangen? Die Bestellung ist noch nicht fertig.
Tut mir leid, Frau Bock.
Komm.
Okey.
Okay.